Armağan Bey, bırakmaktan korktuğunuz şeylere girmeyeceksiniz. Bırakmaktan çekiniyorsanız bir gün bırakacağınız günü hayal edemediğiniz hiçbir işe girmemek lazım.
Önce özgürlük, sonra onurlu bir hayat diye titreyen yüreklerinizin sesini duyuyorum.
Hep hayatımda prensip olarak aldım. Kur'an-ı Kerim'de de bir ayet olarak geçen, hep şuna dua ettim. Onurla girdiğim yerlerden onurla çıkmayı nasip et Allah'ım diye. Onurla girip
Anadolu'nun coşkusunu bu salona getirenlere selam olsun.
bir şey eğer şüphe ediyorsanız kalbinize sorun. Kalbiniz sizi yanıltmaz. Başbakanlıkta ve bana verilen bütün hediyeleri kaydı tuttum. Milyonlarca dolarlık hediyeler. İade ettiğimde herkes şaşırdı. Dedim bir dakika. Bırakamadığınız şey sizi köle yapar. Siyaseti bırakamamak düşüncesiyle girenler siyasetin kölesi olurlar. Ben hiçbir şeyin kölesi olmamaya çok özen gösterdim.
Acaba dedim. Bugün korku yok, ümit var diyoruz.
Yani hemen ve şimdi bu ülke onurlu bir yere taşınmalı.
Şimdi anlatacağım size. Değerli dava arkadaşlarım, başlattığımız yeni ve onurlu bir yolculuğun işaret fişeğidir.
Ben siyasette veya son dönemde yaşadıklarımızda insanları kendi kalplerinden uzaklaştıran bir öz gördüğüm için çok üzüldüm ve hala o hüznü yaşıyorum. Kalben ben Ahmet Davutoğlu, Profesör Ahmet Davutoğlu olarak kalsam, Suud Kralı, Katar Emiri veya başkaları bana bu hediyeleri verecek miydi? Vermeyecekti. Başbakan'a verdiler bu hediyeyi. Ve ben o hediyeleri benim mülküm değil, o makamın hepsini hazineye iade ettim. Hepsini hazineye. Bunun şeyi. Biz onurlu bir şeyi hak ediyoruz. Tarihimiz dolayısıyla hak ediyoruz, coğrafyamız dolayısıyla hak ediyoruz. Ama niye onurlu bir yerde değiliz dünyada? Hep arayış bu.
Baskı ve korku ortamı ile ruhunuzun daraldığını, iş ve aşk kaygısıyla zihninizin bunaldığını görüyorum.
Dolayısıyla bazen anti-emperyalist, bazen liberal, bazen liberal karşıtı akımların hepsinde bu arayışın izleri var. Ben onun için bütün bu arayışları saygın görüyorum. Hiçbirisi bizim dışımızda değil. Hiçbirisi ile hele hele karşımızda değil.
Siyahın beyaza, beyazın siyaha, Arap'ın aceme, acemin Arap'a üstünlüğü yoktur.
Herkesin susarak köşesine çekildiği bir dönemde, her türlü baskıyı göze alarak Gelecek Partisi'ni kurmamızın ana sebebi sizsiniz, gençlerimizdir.
İnsanların kendi vicdanlarıyla yabancılaşmasına yol açan bir baskı ortamının, ikliminin olması rahatsız edici. Ben onlar için üzülüyorum. Çünkü biliyorum ki o kişi normal şartlarda bana böyle davranmaz.
Bir karış toprağını, herhangi bir makamını, herhangi bir kurumunu asla kurtlar sofrasına yem etmeyeceğiz.
Ben kaderi tartışmam. Yani yaşanmış şey iyidir. Neticesi ne olursa olsun. Ya olumsuz bir şeydir, size bir şey öğretir. Ya olumlu bir şeydir, siz başkalarına bir şey öğretmişsiniz. Vicdanınızdan koparak bir gücü kullandığınız zaman güç sizi esir alır, vicdanınızı da zamanla kaybedersiniz. Ben vicdanı
Hoş bulduk. Allah hayırlı işler versin. Bereketli olsun. Sura bak. Ente min Suriye. Kapı kapı dolaşıp iş bulamadığınızı, ev genci olarak anılmaktan hayata küstüğünüzü.
1225 lira.
Hoş bulduk. Nasılsınız? Elhamdülillah. Yazacağız. Tekrar Türkiye'de Gelecek Partisi var. Kim ne derse desin, kim nereden saldırırsa saldırsın, bilinsin ki bu beyaz gömleklerimiz gibi tertemiz vicdanımızla ayaktayız. Türkiye'nin her yerindeyiz, her alanında.